Merhaba arkadaşlar, ben HarshLife. Ee, şimdi Payday The Heist'teyiz. Ee, ilk bölümü banka soyuyoruz.
Gençler gelip gel gel.
Hı, oturak.
Bakın gençler.
Evet, bir dakika.
Bankaya geldik. Bu amca da misafir.
Ay ay.
Hı.
Fazla
Oğlum
Bak.
yaklaşmayın lan.
fazla yaklaşma. Isırır.
Brr, sakin olalım. Ben para çekmeye gidiyorum.
Ee, ee,
Gençler bak parayı çekiyoruz. Hepimiz yirmi dolar çeksek iyidir, karaya gidiyoruz. kırk dolara bir karı buldum.
aynen kare kare.
Şuradan numaranızı alın.
Nasıl? Şey, Alexis Texas'a gidelim ya.
Lan gelin numara alın.
Şu bas. Sıraya sıraya geç.
Ben aldım.
Al.
Burası kapalıymış.
Neresi?
Buna geçsek.
Bu kasa kapalı lan.
Ya buna geçersek başlayacak şimdi.
Başlamaz başlamaz.
İyi geçtim.
Başlamaz ya.
Ya abi merhaba. Benim bankada param vardı.
Dur. Guard bir şey. Ne diyor? Oh! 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 Karıya dayadım.
<laughs>
<laughs> Domaldı az önce. Kafayı yukarı kaldır.
Oo.
Yap böyle, kafayı yukarı kaldır. Yap yap yap. Yap. <laughs>
<laughs>
Yukarı kaldır. Çık bir. Oğlum karı. <laughs> Oh! Yapsanıza be. Yukarı bakarak karının.
Yaptım he.
O, çok fena duruyorsunuz, videoda görürsünüz. O, bu karı ikide bir domalıyor, siz şey yapın. Bence bu karıyı alalım ya.
Çeteye alalım biz bunu.
Benim boyum kısa mı lan bundan?
<laughs> Benim adam uzun galiba.
Baba gene domaldı. Oh.
Oh.
Böyle yapın, böyle gene önüne gelin.
Serhan sen bana <laughs> geliyorsun Serhan.
<laughs>
<laughs> Hadi adamı arayalım ya.
Sonra gidin ben buraya gidiyorum.
Adam bu tarafta bir yerde ya.
Hmm.
Serhan dikkatli ol. Serhan şuradan geçsene.
Bu musun?
Şuradan geçsene Serhan.
Ee, şurada benim, benim montum kalmış.
Tabii canım. Det det det.
Gel gel.
One minute dedi. Oç. Anladı lan. One minute dedi.
Anla <laughs> anlamadı oğlum. <laughs> Hakan şeyden geçti.
Siz mi yaptınız?
X-ray cihazından geçti.
<laughs> Ya.
<laughs> Adamın benim de M dört var. X-ray
Keleş
Ölmedi mi lan?
cihazından geçti.
keleş.
Keleş var. Psiko.
Kanka karıyı aldım ben.
Oğlum Chains öldü mü lan?
Chains at kap.
Oğlum chains salın bana.
Konuşamadım. Şu kırılıyor mu ya?
Al paraları da topla.
Oh ne güzel bari. Paraları aldım ben.
Paraları paraları geri.
İyi ki yerini öğrettin ha.
Adamı buldunuz mu?
Adamı yo. Balkonda baktık.
Harbi mi lan?
Adam
Ben buldum
Aa orada lan.
yok. Ha gördüm.
buldum adamı buldum.
Allah ekber.
Ben buldum çünkü.
Sen öldün mü abi? Kafası uçuyor mu? Uçmuyor.
Geliyorum.
Ee, evet gel. Sen şey yap kanka, sen korkma. Bir boka yaramıyor.
Ben aşağıdayım.
Bir boka yaramıyor ama.
<laughs>
O karı fenaydı hacı ya, o karıya bak.
Onu öldürmeyelim.
O karıyı Esra.
Ben o karıya bir yükseldim.
Nerede lan o kayıp? Oha. Oğlum o harbi sorunlu lan. Umut yanıma gelsene bir.
Geliyorum geliyorum.
Abi yeter.
Ne yapıyor bunlar?
Bunu şeyi de alın, diğer şeyi alsana Umut.
Aldım.
Alın.
Hmm.
Umut gel gel.
Ananı sikeyim. Ha?
Bunlar ne yapıyor? Bizimki bak.
Oç.
<laughs>
O karı benim de. Oç. Öldürdüm. Neyse kaç, on beş dolar gitti ya. Bir şey olmaz. Şu karı, karı da mı öldü? Aa.
Hakan'la sıktık biz onun kafasına.
Sen bizi nasıl aldatırsın?
Biz seni sikecektik. Çocuğumuz olacak.
<laughs>
Böyle ortalıkta giden ya ya diyen çocuklarımız olacak.
Ma- <laughs> Maskeli.
<laughs>
Chainse'i nereye soktuğun zaman okuyayım. Chains ne yapıyor?
Ne bileyim Chains kayıp.
Öttü. Öttü. Bir kere ötüyor. Bir kere sık. Pıs yaptı mı?
Hı hı.
Hı?
Ah.
Abi Chains'i aldım ben yanıma. Siz gidin diğer tarafa. Aynı taktik.
Turan taktiği.
Ne? Ölürseniz bana ne?
Ben gidiyoruz şunları yardırıyoruz. O sivil vurmuş.
Bir dakika ben ayarları şey yapayım. Hepsi low'da. O ne lan?
Bunun mermisi ne ara bitti ya?
Bakayım. Fakirim beyler ben.
A B K'yı ne, ne yaptın? Geçtin. Yok.
Ee, şey gitti.
Chains duruyor. Hoxton mı öyle bir adam vardı, onun yerine geçti.
Aynen aynen ya, kendi karakterimin yerine geçtim.
Doğru yere geçtin.
Aynen.
Tamam.
Biz neyin derdindeyiz?
Ne kafası bu ya? Beyler ayarları medium'a aldım.
He.
Ee, bilgisayar dedi yapma böyle o şeyler, kaldıramıyorum dedi.
Vur şuna Serhan. Serhan şuna vur.
Allah belanı. Lan hiçbirinin mermisi yok.
Serhan arkanda.
Ananı sikeyim. Mermi bitti.
Gel Serhan gel buraya gel.
Oğlum kötü yerde kaldı.
Bu adam bot amına koyayım, tüm mermiyi bitirmiş.
Aa.
What the fuck?
Benim adamın sesi kanki.
Ananı sikeyim.
Benim şey bitti mi lan? Railgun.
Mermi atayım mı yere?
Atma bence.
E, mermim yok. Ne yapacağız?
At o zaman. Sıç. Bırak. Buraya oraya yapma. Oç. Havada vurdu.
Benim railgun bitmiş abi ya. Ondan baktılar böyle.
Ben gideyim azıcık mermi toplayayım ya.
Abi railgun iyi.
Vallahi her şey.
Lan Serhan sence iyi iş yapıyor mu lan railgun?
He, kurşun geçirmiyor burası. He.
Yapıyor kanki.
Harbi.
Aynen.
He, kurşun geçirmiyor ki.
Sırf onu geliştiriyorum.
Ee, ölüyorum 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 ölüyorum.
Pıt pıt pıt.
Ben atıyorum yere mermiyi.
At at.
Sal.
Hayvanlaşmayın.
Aa!
Ama.
<laughs> Amma.
Ananı sikeyim. Ananı ananı.
Aldım sniper'ı.
Ben de birini aldım.
Sağdakini aldım.
Çatıdakini de alalım.
Ben soldakini aldım.
Çatı sağdakini de ben aldım. Çatıdakini de ben aldım. Ben A F K'yim. Nerede lan? Asas gelebilir ha.
O ben abarttım biraz, pardon pardon pardon. Oo ölüyorum anne.
Aa gelmiş bile. Asas gelmiş. Amına koyayım. Beyler balkonda asas var. İyi.
Geliyorum Umut yardıma.
Niye lan, ne yardım?
Sen ölürsün.
Ben mi? Evet. Sana ne?
Yani ölürsen ben ölürüm sana değil mi?
Şey açılacak birazdan.
Yeşil gözlü dev var burada.
Sıksana, alttakini aldık. Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Yukarıdakini sen al, ölme ha. Tek hareket indiriyorlar amına koy.
Ben şeye gidiyorum bilgisayara.
He ya.
Bilgisayar mı? Aa.
Ha. Geldim bile.
Hacked by Murdoch.
Tabii oğlum.
Oğlum bir bilgisayar eklememiş miydiniz siz?
<laughs> Ya.
Yo.
Ben düştüm ya.
Oğlum drill açılmak üzere lan.
Neyse hackliyoruz işte, para gelir en azından.
Ananı sikeyim. Korktum amına yeşili.
Drill sizi bekliyor biliyor musun?
Kim?
Ha.
Açıkladım.
Tamam. Kapı da açıldı.
Onunla beraber mi açıldı o?
Soran olursa Hacked by Murdoch dersin.
Evet.
Kafayı keserim amına koyayım.
Değil mi Umut?
Ha?
Yok.
Tamam. Bebe.
Yok. Can atan sen miydin Umut?
Surprise. Ne?
Hello. Yere can atıyordun ya, sen mi atıyordun?
Evet. Aten mi?
Atsana. At.
Neler?
Lan bizim
Cops dediğin ne biliyor musun?
ne?
Polis.
Bu şey polisleri.
Elbiseli olanlar değil mi?
Ay, güvenlikler var ya.
Mavi elbiseli olan işte.
Hayır, beyazlar ya. Şeyin güvenliği. Bankanın güvenliği.
Beyazlardı lan şeyin güvenliği.
Bankanın güvenliği.
Aynen.
Gereksiz adamlar yani.
Aynen.
Allah belanı.
Diğeri kimde?
Ee, yok. Bendeki yok.
Umut şey at.
Serhan'da.
Ne?
Bendeydi ya, ben oyundan düşünce gitti.
Ha bana geçmiş.
Serhan'da gördün mü?
Sana mı geçti?
Biliyoruz da konuşuyoruz amına.
Biliyoruz da konuşuyorlar.
E ben biliyordum.
Beyler gelin gelin gelin, bana gelin.
Ben biliyordum, sizi test ediyordum.
Gelin.
Yürüyün kapının oraya, kapının oraya koruyalım.
Allah belanı. Adam drift çekti amına koyayım.
Evet.
Yanlıyor yanlıyor geliyor.
Çıkın. Çık çık çık.
Oo alırım bir daha.
Şimdi hepsi yarayacak. İzleyelim mi? Ama yok yok olmuyor bak.
Ben geçersem bana oluyor mu acaba? E gelmiyor. <laughs>
Ne var lan orada?
Bak. Trip mine var ya o.
Oğlum oraya mı kundur o?
Evet.
Cahil işte.
Var oğlum iki tane daha. Bak. Bak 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 bak.
Oğlum salın buradaki adamlar lan.
Change sana emanet. Bunu yapabilecek misin?
Oğlum Chase benim adam lan, biliyorsunuz mu? Patladı mı?
Yok daha patlamadı, bekliyor.
Serhan orada durursa patlamaz o amına.
Adam bir tanesi takla atıyor orada.
Hopluyor zıplıyor.
Patladı.
Amına koyayım.
Bir kişi öldü.
Incoming dedi. <laughs> Artist artist girdi adam. Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Ne güzel kelle suçu.
Abi adam incoming dedi. Şak.
Düşüyorum anne.
Düştü. Serhan ne olur geri gel.
Adrian. Ya gele gele Chains geliyor.
Ya, ben seni kaldırıyorum şu an. Kaldırdım. Sen Chainz'e güvenirsin ama mezarına ben gelirim yani.
Yeşil dev yan. Lafımı çalma.
Yo sen demedin ki. Ne zaman dedin?
Sabah ben dedim. Sabah dediğim o yarım saat önce, bir saat önce.
Sabah yoktum ben.
Ben niye öyle bir şey dedim bana?
Duymadım.
<laughs>
Neden öyle bir şey dedin yani? Bu ne lan? Yanmadım hala amına.
Evim yok, şeyim yok ama o da, ateş sigaram yok benim. Ama Dünya Bankası'nın şeyini yok benim.
Destroyed kamera polis oyuncu diyor.
Bu Chains niye beni takip ediyor?
Çünkü yana çağırmışsın.
Allah belanı.
Ya
Yo ben çağırmadım. Çek.
He sen ölünce şey oldu.
bırakın şeysi ya.
Kaç oğlum Serhan, bak şımarıyorsun.
O benim adamım.
Ya.
Şansımız oluyorsun Serhan'cığım.
Oğlum şeysi bırakın döverim sizi.
Al al. İstemiyorum ben Chains'i.
Ben yeterim Serhan'a değil mi?
Testere senin olsun.
Burayı salın bize, bura bize ya.
Oç. Oç. Oç.
Laf ettik.
Hoş deme, hoş deme.
Neden? Bir abi daha mı geldi? Ne güzel oluyor. Evet yandı beyler. Taş koş.
Koşun.
Kaçın.
Koş, siz paraları alın, gerisini bana bırakın. Dükkana bana bakın. Paraları alın. Şeysi salın bana. Şeysi nereye gitti lan?
Cam kırılmamış.
Şak.
Camdan geçmeye çalıştım.
Oğlum burası kırık. Allah Allah. Ben niye ileri gidiyorum? Bak. Ee, bu P D D bedavaydı.
Şeysi.
yirmi dört saatliğine.
Beleş oğlum beleş. Para şeyi alın lan.
Böyle sınırsız geliyor.
Bedava demeyeceğim şöyle. Beleş diyeceğim.
Bize saldırdık. Sonra çöktü bu.
Bir de şansımıza küfrettik.
Ama biz almıştık çoktan. Oyun istemiyordu bizi. Gene biz şunu sen
I get money boy.
Money. Holy shit dedi. Tamam biz sömürdük, yaladık, yuttuk.
Hayvan gibi para aldım.
Var mı para bir bak.
Açabilsem şu kasaları da açarım var ya.
Keşke ya.
Oraya iki tane C dört koyarım.
Ne haber abi?
C dördünüz var.
Hayır işte olsa.
Yok ki.
Yok işte.
Yok ama.
Gel lan buraya.
Bunlar patladı mı lan? Ben buraya şey döşemiştim, patlamış. Hehe. Hehe. Bu patladı mı? Amına koyayım.
Ah belanı.
Adamı silah tuttuk.
Yani
Ne oldu lan?
<laughs> <laughs> Adamı silah tutukluk yaptı. Diyeceğim saçmalık, tutukluk niye yapıyor? Nasıl ateş ediyor? Gördünüz mü, adam öldü, silah ateş şeyi kaldı. Gördünüz mü?
Ateş ediyor değil mi? Ölürken ateş ediyor.
Aynen. Öldü, hala ateş ediyor. Bu ne lan, yerde sü- sülük gibi yapıştı amına koyayım.
Oğlum. İşit.
Abi fena ama ya şu oyunun.
Teyzem nereye gidiyorsun sen ya? Senin bana borcun var da.
Biri bana sıkıyor ama. Orospu çocuğu.
Oğlum üst taraf karışık.
Yardıma geldim. Başkan.
on saniye sonra başlıyor beyler. Neyi başlıyor onu da bilmiyorum. Assault geliyor galiba. Kim sıktı?
Ben
Kim sıktı? Ha. Kaç kaç. Batsın bu dünya. Bitsin bu dünya. Domal domal.
Ah hey.
Şu piçi öldür.
Sen öldür.
Öldürdüm.
Allah bunu öldür. Öldür.
Sen öldür.
Öldürdüm.
Tamam. Pencereden abiler gelecekti.
Gelmedi.
Geliyor. Abi.
atlayacağız mı lan? İki kere atlayın.
Hakan yapacaksın mı?
Aynen.
Tamam. İnen aşağıya.
Atladınız mı lan?
Umut. Gel atlayalım.
A abileri bekliyorum ama. Chains'i çağır, o da atlasın.
Gel gel yemiş mat.
Atla.
Umut gel.
Serhan zaten üç kere, üç kere atlayacaksın.
Yan yana atlayalım. Ölüyorum anne.
Oğlum yan yana atlamayın. Case kurtarır amına koyayım.
Oho.
Chains geliyor valla.
Merdivenin demirinde öldü.
Chains yavrum gel. Hadi gittim ben.
Bir kere daha atlayacaksınız.
Umut koş.
Tamam ben atlarım. Allah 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 Allah. Ee, şeyin görevi var. Şeyin.
Hakan'ım.
Hakan'ın.
Atla.
E, yardımsever çocuklar. Adam gerildi bir de ya.
Ananı sikeyim gar şey kalkan adam geliyor.
<laughs> Adam yerinde.
Aha.
Tamam bitti. Sağ olun gençler, hepinizin ellerinden öpüyorum.
El, elimden öpme ama.
Oo kanki paraları ver. Hadi gidelim.
Huylanırım.
Terbiyesizleşme.
Şurada video çekiyorum. Sapıtma. Allah belanı.
Geldi amına kodum.
Ben vurdum onu.
Vurun bir şey vurun. Tek bayrak tek mi?
Oğlum keleş çok iyi lan.
<laughs> Let's go diye bak.
Seren, Seren gel Seren Seren. Ne yapacağım bak.
Abi şu silah on yedi milyon ya. Hoş.
Adam takmıyor.
Sağ.
Bitti.
Sağ. Tam içeri geçerseniz bitebilir. Tam içeri geçerseniz bitebilir.
Hıh.
Serhan'a diyorum.
Benden benden. Bitti.
Ben tam içindeyim zaten Kürt. Oo alırım level atlayacağım.
Dere dere dere. Dere dere. Kaç kişi öldürdünüz? Ben kırk bir. on beş tane headshot.
on dört oldum.
Kaç kişi öldürdünüz?
Dur yirmi bir headshot.
on beş headshot.
elli dört kişi öldürmüşüm.
Ben kırk bir.
altmış altı kişi on yedi eşat.
Tamam.
yirmi bir H S atmışım.
Neyse diğer videoda başka bir map'te şey yaparız. Başka map'e geçecek mi?
İnşallah canım ya.
Geçecek başka map. Geçelim. Ee, Hakan söz vermişsin, karaya geçiyorduk hani karı. Gidiyor muyuz?
Bizim akrabalar bölünür.
Hadi gidiyoruz.
Ee, vurun yakala şunu Serhan.
Hadi gidiyoruz. Hadi gençler. Hadi.